Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle şipşak hazırlayabileceğiniz çok doyurucu bir kahvaltılık tarifi hazırlıyoruz. Tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimiz için iki tane yumurtayı bir kaseye aldım ve tamamen pürüzsüz oluncaya kadar çırpıyorum. Tavayı zeytinyağı ile yağladıktan sonra şimdi çırpmış olduğum yumurtayı tavaya ekliyorum. Ve ardından tost ekmeğinin bir yüzeyini yumurtaya batırıp hemen diğer yüzeyini çeviriyorum. Aynı şekilde ikinci ekmeği de yumurtaya iyice batırdıktan sonra ikinci yüzeyini çeviriyorum. Yumurta pişinceye kadar şimdi bekleyeceğiz. Bu arada ben biraz da susam serpiyorum üstünden. Hem lezzet katsın hem de güzel görünmesi için. Yumurta piştikten sonra tost ekmeğinde yumurtayı ters yüz ediyoruz ve altta kalan yumurtalar da pişmeye başlıyor. Bu arada biz içerisine gördüğünüz gibi kaşar dilimleri ekliyoruz. Bir dilim salam ekliyorum ve bir yaprak da kıvırcık. Şimdi pişen yumurtayı önce kenarlarından katlıyorum. Ardından tost ekmeğini de katladıktan sonra altı ve üstü kızarıncaya kadar bu yumurtalı tostu pişiriyoruz. İlk yüzeyi kızardı. İkinci yüzeyinde kızarması için çevirdim. Gördüğünüz gibi şipşak hazırlayabileceğiniz beş dakikalık kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Eğer tost ekmeğinde kahvaltılık tarifleri seviyorsanız, yumurtalı kahvaltılık tarifler arıyorsanız ikisini birleştirdiğimiz bu bol malzemeli, çok lezzetli kahvaltılık tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kaşar peyniri de arasında efsane şekilde erimiş. Denediğinizde tadına bayılacağınızı düşünüyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.